Herkese selamlar. Bugünkü videomda açık havada boyamaya başladığım bir resmin doğadaki ve sonrasında atölyemdeki süreçlerini göreceksiniz. Fakat bu videoda sadece boya ve fırçalarla sınırlı kalmayacağız. Sanatın terapötik etkilerinden de bahsetmek istiyorum. Sanat yalnızca estetik bir uğraş değil, aynı zamanda bir terapi biçimi. Stresle başa çıkma, duyguları ifade etme ve zihinsel sağlığı iyileştirme gibi birçok faydası var. Birçoğumuz günlük hayatımızda rahatlama ve kendimizi ifade etme yolları arıyoruz. İşte sanat ve onun iyileştirici gücü tam da bu noktada devreye giriyor. Sanatın terapötik yani iyileştirici etkilerini anlatırken kendi deneyimlerimden de bahsetmek istiyorum. Benim için resim yapmak dünyadan kaçış ve kendi iç dünyamı keşfetme fırsatı sunuyor. Özellikle stresli veya zor zamanlarda fırçamı elime alıp tuvalin başına geçtiğimde her şey birdenbire bambaşkalaşıyor. Kendimi kaybolmuş hissettiğim anlarda ise zihnimdeki tüm olumsuz düşünceler bir anda kayboluyor. Sadece yaptığım resme, renkleri nasıl karıştırdığıma, fırçaya ne kadar boya aldığıma ve fırçamı nasıl kullandığıma odaklanıyorum.
Araştırmalar da sanatın terapötik etkilerini destekliyor. Sanat terapisi, özellikle travma sonrası stres bozukluğu, anksiyete ve depresyon gibi sorunlarla başa çıkan insanlar için etkili bir yöntem olarak kabul ediliyor. Sanat, duygusal ifadeyi kolaylaştırarak sözcüklerle ifade edilemeyen duyguları açığa çıkarma şansı veriyor. Yasemin Tanrıverdi'nin konuyla ilgili makalesinden şöyle bir alıntı yapmak istiyorum. Sanat terapisinin merkezinde içselleştirilmiş benlik ve nesne temsilinin sanatsal öğelerle somut formlara çevrilmesi yatıyor. Kelimelerle ifade edemediğimiz bazı duyguları çizim yoluyla zihinde oluşan imgenin dışa vurumu sağlanabilir. Sanat terapisi, temelleri antik çağa kadar uzanan evrensel bir terapi yöntemidir. Sanat yoluyla insan iç dünyasını anlamlandırma çabası içindedir ve kendinde var olan psikolojik süreçleri dışa vurarak çözümleme yoluna gider. Bu durum kişide boşalma, yani katarsis durumu yaratır. Aristoteles'e göre sanat, ahlaki bir katarsis Olarak görülür ve sanatların amacı ahlaki bir arınmadır. Sanat, moral bir değer belirlerken estetik bir kaygı gütmez. Kendi tecrübemden de şunu söyleyebilirim ki sanat yapmak bana sadece yaratıcılık kapılarını açmakla kalmıyor. Aynı zamanda ruhsal olarak da büyük bir destek sağlıyor. Her fırça darbesinde, her renk geçişinde kendimden bir parça buluyorum ve bu çok güzel bir tatmin duygusu yaratıyor. Yine Tanrıverdi'den alıntıyla sanatın sağaltıcı gücü, bireyin kendiyle yüzleşmesini ve süreç kontrollü bir şekilde ilerlediğinde sağaltım sürecinin kendiliğinden başlamasını sağlıyor. Makalenin linkini açıklamaya ekliyorum. Siz de hayatınızdaki stresli anlarda sanatı bir kaçış noktası olarak kullanabilirsiniz. Yetenekli olma koşulu kesinlikle yok. Hiçbir şey çizmek veya boyamak zorunda değilsiniz. Sadece bir kağıt ve kalem alın ve kendinizi ifade etmeye başlayın. Göreceksiniz ki sanatın gücü sizi bambaşka diyarlara götürecek. Bugünkü videoda gördüğünüz resmi yaparken tüm bu düşüncelerle hareket ettim. Umarım hem dışarıda hem de atölyemdeki sürecimi izlerken siz de sanatın bu iyileştirici gücünü hissedebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.